Evet, ÖZATA Denizcilik'te karanlık odada bir değişiklik var mı diye bakıyoruz. 18.08'de başladı karanlık oda. Şu anda saatlerimiz 18.09 ve an itibariyle 40 saniye falan kaldı. Satışlar devam ediyor. Az az tabii ki. Bakın şuradakiler karanlık odada satılanlar. Tabii ki ilk günden karanlık odanın çok bir mantığı yok, çok bir anlamı yok ama gene de ne olur ne olmaz. Şöyle bir bakalım istedik. Ve şu anda saatlerimiz 18.10 arkadaşlar. En son 18.09.09'da işlem oldu. Ondan sonra herhangi bir işlem olmadı. Bugünkü satılan lota baktığımızda 33.830 lot satıldı. Arkadaşlar şöyle kapanış verilerini, karanlık oda verilerini aktaralım size. Zaten paylaşmıştık. Yani %1'lere çok daha uzak şu anda hisse satılan lota baktığımızda. Bugün sadece kolokasyon hizmetiyle Info Tacirler, Pilip, Deniz ve Dinamik aldı hisseyi. Satan tarafta da Ziraat Garanti, Vakıf, Ak oldu. Evet, karanlık oda 22 milyon 256 bin 977 ile sonlandı. 7294 kişi de emir vermiş sevgili arkadaşlar. Yani 24 milyon lot vardı. 4000 kişi emir vermişken sabah saatlerinde şu anda 7294 kişi 22 milyon 250 bin lotla yola devam. Yarın ikinci gün sabah canlı yayında bir aksilik olmadığı sürece tekrar görüşmek üzere. Karanlık Odayla beraberdik. Hoşça kalın. Abone olmadan çıkmayın.